Beraber uçalım, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Tam zamanı, ışığa adım at ve suçlarla savaş. Biz D C Super Hero Girls.
Hera aşkına geç kaldık. Beşlinin ziyafetinin ilk öğününü kaçırırsak annem de keçileri kaçırır.
Görünmez jetle tam gaz gidersek Temiskira'ya zamanında ulaşabiliriz.
Görünmez jet tam olarak nerede?
Tam burada. <laughs> Şu kapıyı bulayım da. Görünmez jetim kaybolmuş.
Ee, Bondi.
Ah, ah, görünmez jetim.
Tut şunu.
Hey! Neler oluyor?
Görünmez jet değil. Sadece gayet görünür bir çekici.
Ah.
Üzgünüm, süper hata.
Nereye park ettiğimi hatırlamıyorum.
Sorun değil. Destek istedim.
Dedektif kulübü göreve hazırdır.
Beast Boy, koklamaya başla.
Anlaşıldı.
Hey!
Beast Boy'u takip edin. Ne buldu?
Bir frisbee.
Ha.
Aa, asık suratlarınızı tersine çevirin. Bu bir arama grubu. <laughs> Sizi neşelendirecek bir şeyim var. Kaybolan mürekkep. Şakanın sırası değil Harley. Bunu itiraf etmek hoşuma gitmiyor ama şaka değil, yardım için.
Yeah.
Ah! Ah!
Ah!
Ah! Ah, mürekkep dökmek çok can sıkıcıymış. İşi adam akıllı büyütme zamanı geldi. Evet bebeğim.
Ha?
Onu buldun.
Evet, burada bırakmıştım. Ha, teşekkürler Harley. Hadi kızlar, acele edersek ziyafetin sonuna yetişiriz. Tabii görünmez anahtarlarımı bulur bulmaz.
Tak beraber uçalım, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Tak tam zamanı, ışığa adım at ve suçlarla savaş. Biz D C Super Hero Girls.